Kadın yani Havva annemiz erkekten yaratıldığı için kadın erkeği ele geçirmek ister. Mesela kızın baba nasıl olmuş der veya abi nasıl olmuş der. Annen ya 70, 80, 90 yaşında da olsa yaptığı nasıl olmuş der. Yani sen de iyi olmuş diyeceksin. O seni ele geçirmeye çalışıyor. Sen şimdi dünyayı ele geçirmeye çalıştığın için yani bunu cümle kıtlığından söylüyorum. Yani mecazi manada sen bir iş yaptın. Gayet de şık bir iş yaptın. Ondan sonra adama teslim ettin. Adam dese ki harika oldu ya. Gerçekten sen ustaymışsın. Al paranı dediğin zaman aldığın paradan zevk alır mısın? Cevap ver. Sen gerçekten şaheser bir iş yaptın. Yani biliyorsun ki senin yaptığın işi başka bir ustanın yapması mümkün değil. O kalite var sende. Adama da teslim ettin. Adam fazlasıyla sana para ödedi. Ancak ya sen de yaptığın bir şey mi ya? Al bu paranı git. Bu paradan zevk alır mısın? İşte sen yaptığından tebrik ve tebşir beklediğin gibi Allah da kadınları erkekten yaratıldığı için senden ilgi bekliyor. Yuvalardaki huzursuzluğun görülmeyen sebebi bu. Boşanmanın sebebi. Ya diyor ben her şeyi veriyorum diyor. Para, mal, mülk ne istiyorsa diyor. Yediriyorum, içiriyorum diyor. Ama gözden kaçırdığım bir şey var. Zarif dokunuş, zarif cümle. Yani o zarif endam. Böyle. Onun için onun o aradığı bir şey var. Baba nasıl olmuş? Ha oradan dedin, bitiriyorsun işi. Bütün hep damarlarını kopartıyorsun. Abi nasıl olmuş, amca nasıl olmuş, dayı nasıl olmuş veya eşine söylüyor. Sen de öf be işim var akşama kadar verdik senin paranı falan. Ya al paranı da seni de der. Kopartır atar. Kusura bakma haklı demek istemiyorum. Ama haklı. Anlıyorsun? Çiçeğe fazla su dökersen kurutursun. Çürütürsün yani. Az su dökersen kurutursun. Denge lazım. Su iyidir ama fazlası çürütür. Azı da kurutur. Denge. Ya su iyidir dolduruyor. Habeş fazla su doldurma. Çürütürsün. İnsan önüne alaf konulacak bir varlık değildir. İnsan yemeden içmeden ibaret değil. Bu cümleyi kullanırken inan zorlanıyorum. Ancak anladığım kadarıyla bu millet bunu telaffuz edip bize de soruyorsa burada bir sorun var. Geçen hocam ben efendim eşim benden ayrılıyor. Ondan sonra ben varlıklı bir adamım. Evim, barkım, efendim, kendisine dahi araç aldım. Ben de merak ettim. Allah hakikaten dünyalık olarak aracı da var, harçlığı da her şeyi var diyor. Demez mi? Affınıza sığınırım. Yediği önünde yemediği bilmem nerede falan bir tabir kullandı. Devamını demiyorum. Ha bu adamdan ayrılması haklıymış dedim. Ben kadını orada haklı gördüm. Lafa bak. Kadıncağızı nasıl görüyor? Yediği önünde diyor, yemediği efendim ardında diyor falan bir kelime. Onu bana söylüyorsa bu adamın karakter yapısı ortaya çıkıyor. Sen karşındakini insan olarak görmüyorsun ki ya. Sen karşındakini alaf mı veriyorsun? Kusura bakma da mevzu geldiği için bunları mütalaa etmek zor şeyler. Ancak insan zarif bir dokunuş gerektiren bir varlıktır. Allah Celle Celaluhu ve la tekullehuma üffin. Annenizi babanızı üf bile demeyin. Üf, üf deme diyor bunu. Bu zarif bir dokunuştur işte. Yani daha ötesini söylemeye gerek yok. Anla bunu. Mevla Celle Celaluhu üf bile dersen atarım seni cehenneme diyor. Bundan ne olur ki? Sen insan değilsin o zaman. İnsani karakterini kaybetmişsin. İnsan olmadığına göre cennette de işin yok. Bana kızma. Ben bir tespit Ben de anlamaya çalışıyorum bunları. Rabbimin bize verdiği özellik. Tefsiri baştan sona incelediğimiz zaman değerli arkadaşlar, inanın şunu görüyorum. Allah akıllı kullarını, zarif kullarını, edepli kullarını kendine kul seçiyor. Bunu size söylediğimi hatırlıyorum. Kur'an-ı Kerim'i şöyle elimize alsak bir kelimeyle Kur'an'ı özetleyebiliriz. Samimi söylüyorum. Bir kelime söyleyeceğim, Kur'an'ın tamamının tefsiri olacak. Bir kelimeyle tefsir olur mu? Olur. Söylüyorum o kelimeyi. Kur'an-ı Kerim eşittir, karşısına edep yazıyorum. Kur'an'ın hepsi budur. Şimdi ben söyleyeyim, siz edep deyin. Allah'a karşı, peygambere karşı, dinimize karşı, vatanımıza karşı, birbirimize karşı, anacığımıza karşı, babacığımıza karşı Kur'an eşittir edep. Varsa insansın, yoksa yoksun. Anladın? Onun için ya ben bunları yapıyorum da niye şöyledir, niye böyledir? Gözden kaçırdığın bir şey var. O gözden kaçırdığın şeye dikkat et.